Cahiliye toplumunda hayat. Önceki sayfalarda müminlerle diğer insanlar arasındaki en önemli farkın müminlerin Allah'ın sonsuz kudretinin farkında olmaları olduğunu belirtmiştik. Ayrıca Allah'ın varlığına gönülden iman eden bir müminin tüm hayatını nasıl düzenlediğini ve düzenlemesi gerektiğini incelemiştik. Allah'ın gücünü takdir edebilen ve dolayısıyla hayatını Allah rızası üzerine kuran bir insanın sahip olduğu en önemli özelliklerden biri de hayatının her saniyesinde yalnızca Allah'ın rızasını ve rahmetini düşünerek hareket etmesidir. O hayatını Allah'ın hoşnutluğunu kazanma, ona kul olma hedefi üzerine kurduğuna göre Allah'ın yarattığını ve kontrol ettiğini kavradığı tüm evrene artık değişik bir gözle bakacaktır. Yalnızca Allah'ı ilah olarak tanıdığı için sahte ilahlar artık mümin için bir şey ifade etmeyecektir. Allah Kur'an'da bu konuyu Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın söylediğini bildirdiği şu sözlerle vurgulamıştır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kitapta İbrahim'i de zikret. Gerçekten o doğruyu söyleyen bir peygamberdi. Hani babasına demişti, babacığım, işitmeyen, görmeyen ve seni herhangi bir şeyden bağımsızlaştırmayan şeylere niye tapıyorsun? Meryem Suresi kırk bir kırk iki. Mümin yalnızca Allah'ın hoşnutluğunu aradığı, yalnızca ona yalvardığı, yalnızca ondan istediği için sadece Allah'a yönelir. Allah dışında hiç kimseyi hoşnut etme ihtiyacı duymaz. Allah'tan başkasından medet ummaz. İnsanın gerçek özgürlüğü zaten ancak bu gerçeği kavrayarak Allah'a yönelmesiyle olur. Gerçek imana sahip olmayanların hayatları ise müminin tam tersine sayısız sahte ilahın boyunduruğu altındadır. Böyle insanlar hayatlarını sayısız insanı hoşnut etmeye adarlar. İnsanlardan yardım isteyip medet umarlar. Oysa kendi cahil mantıklarınca zihinlerinde ilahlaştırdıkları bu varlıklar da aynen kendileri gibi aciz birer kuldur. Elbette ki bu varlıklar onların isteklerine cevap veremezler. Onları kurtaramazlar. Ölüm bu sahte ilahların insana gerçek bir yararı olmadığını ortaya koyan en kesin gerçektir. Ama bu hayali ilahların hayali olduklarını anlamak için ölümü beklemek çok geç kalmak anlamına gelir. Allah Kur'an'da bu insanların içinde bulunduğu çıkmazı şöyle tarif eder. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yardım görürler umuduyla Allah'tan başka ilahlar edindiler. Onların, o ilahların kendilerine yardım etmeye güçleri yetmez. Oysa kendileri onlar için hazır bulundurulmuş askerlerdir. Yasin Suresi yetmiş dört yetmiş beş. İşte mümin olmayanların hayatları bu çarpık temel üzerine kurulmuştur. Bu temelden dolayı müminlerle diğer insanlar arasındaki bir başka önemli fark daha ortaya çıkar. Müminler kendilerine rehber olarak Allah'ın onlara verdiği kıstasları kabul eder. Hak kitap olan Kur'an'a ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyarlar. Onların dini Allah'ın Kur'an'da tarif ettiği ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnek hayatıyla tanıttığı İslam'dır.
Hayatlarını Allah'ın farkında olmadan sürdüren insanlar ise elbette kendilerine rehber olarak Allah'ın değil, zihinlerindeki sahte ilahların kıstaslarını kabul edeceklerdir. Hak din olan İslam'a değil, batıl anlayışlara ve inanışlara sahip olan sahte bir dine uyacaklardır. Onların dini çok ilahlı sapkın bir dindir. Bunlar kendilerine kıstas olarak içinde bulundukları toplumun batıl değerlerini aldıkları için birbirlerinden farklı kural ve amaçlara sahip olurlar. Bu nedenle içinde bulundukları çok ilahlı dinin farklı farklı türleri vardır. Ancak şunu da belirtmekte yarar vardır. Bir insanın içinde yaşadığı toplumun düzenine uyması, kanunlara ve kurallara tabi olması son derece önemli ve gereklidir. Burada kastedilen doğruyu, güzeli, sevgiyi ve saygıyı telkin eden ve yaşatan toplumsal kurallar değil, çıkarcılığı, bencilliği, sevgisizliği ve acımasızlığı telkin eden batıl değerlerdir. Kiminin hayattaki amacı para ve güç elde etmek, kimininki saygı gören ve sözü kabul edilen bir insan olmaktır. Kimisi hayatının amacını iyi bir eş bulup mutlu bir yuva kurmak olarak belirler. Bunların hepsi bir müminin hayatında olan unsurlardır. Ama salih bir mümin hiçbirine olması gerekenden fazla değer vermez. Daha da önemlisi bu konular hakkında Allah'ın Kur'an'da bildirdiği ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğütlediği dışında bir anlayışa da sahip olmaz. Din ahlakını yaşayan insanların ise kendilerine belirledikleri her bir hedef için din ahlakına uygun olmayan yöntemleri ve yolları vardır. Hayat tarzı olarak adlandırdıkları bu batıl anlayışların her biri aslında batıl birer dindir ve Allah'ın varlığını ve sınırlarını kavrayamama temeli üzerine kurulmuştur. Oysa insanların yaratılışı Allah'a kul olma ve Allah'a güvenme üzerine kuruludur. İnsan sonsuz istek ve ihtiyaçlarını kendi kendine karşılamak imkanına sahip olmadığı için yaratılıştan Allah'a bağlanmaya muhtaçtır. Dolayısıyla insan fıtratı Allah'ı Rab olarak kabul etmeye yatkındır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Öyleyse sen yüzünü Allah'ı birleyen bir hanif olarak dine, Allah'ın o fıtratına çevir ki insanları bunun üzerine yaratmıştır. Allah'ın yaratışı için hiçbir değiştirme yoktur. İşte dimdik ayakta duran din budur. Ancak insanların çoğu bilmezler. Rum Suresi otuz. Nefsin kötü arzularına kapılmayıp Allah'a iman eden halis bir mümin, tüm hayatı boyunca ne yapması gerektiğini onun kitabından ve peygamberimizin sünnetinden öğrenir. Peygamberleri kendine örnek edinir. Müminin hayatı inkar edenlerden tümüyle farklıdır. Dahası mümin, inkarcıların hiç bilmedikleri bazı gerçekleri yine Kur'an'dan öğrenir. Örneğin Allah Kur'an'da kendisinden korkup sakınanlara her türlü durumda mutlak bir çıkış yolu göstereceğini müjdelemiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Kim Allah'tan korkup sakınırsa Allah ona bir çıkış yolu gösterir ve onu hesaba katmadığı bir yönden rızıklandırır. Kim de Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Elbette Allah kendi emrini yerine getirip gerçekleştirendir. Allah her şey için bir ölçü kılmıştır. Talak Suresi iki üç. Allah'ın kudretinin farkına varan ve onu hakkıyla tanıyan mümin hayatını Allah'a teslim edecektir. Çünkü bilir ki kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Bir ayette Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın oğullarına bu konuda verdiği bir öğüt şöyle haber verilmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ben size Allah'tan hiçbir şeyi sağlayamam, gideremem. Hüküm yalnızca Allah'ındır. Ben ona tevekkül ettim. Tevekkül edenler de yalnızca ona tevekkül etmelidirler. Yusuf Suresi altmış yedi. Bu gerçeği kavrayan mümin, hayattaki görevinin Allah'ın hükümlerini uygulamaktan başka bir şey olmadığını görecektir. Onun görevi de mesleği de budur. Ancak Allah yolunda çabalamakla sorumludur. Her şeyi Allah'tan istemektedir. Çünkü kendisine her şeyi veren Allah'tır. Müminlerin bu güzel ahlaklarını Allah Kur'an'da şöyle haber vermiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ben cinleri ve insanları yalnızca bana ibadet etsinler diye yarattım. Ben onlardan bir rızık istemiyorum ve onların beni doyurup beslemelerini de istemiyorum. Hiç şüphesiz rızık veren o, metin kuvvet sahibi olan Allah'tır. Zariyat Suresi elli altı elli sekiz. Dolayısıyla Kur'an'da tarif edilen ahlaka sahip bir mümin için gelecek korkusu diye bir şey söz konusu olamaz. Bu korku ancak hayatı birbirinden bağımsız milyonlarca sahte ilahın arasındaki bir çekişme olarak görenlere özgüdür. Olayların Allah'ın kontrolünde ve takdir ettiği kader içinde işlediğini bilmeyen bu insan, kendi hayatını kurtarma mücadelesi vermesi gerektiğini sanmaktadır. Rızkını taştan çıkarması gerektiği düşüncesindedir. Böyle düşündüğü için de böyle karşılık görür. Bediüzzaman Said Nursi, Allah'ı tanımayanların insanın asıl görevinin kulluk olduğunu anlayamadıklarını anlattıktan sonra şöyle der. Hayat bir cidaldir, çatışmadır diye eblehane, akılsızca hükmetmişler. İşte bu hayat bir çatışmadır mantığından doğan ruh hali, Kur'an ahlakını yaşamayanların sahip olduğu dinin temel özelliklerinden biridir. Söz konusu çarpık mantık nedeniyle bu insanlar sürekli sıkıntı ve huzursuzlukla dolu bir ruh hali içinde yaşarlar. Şöyle ki, bu kimselerin büyük bölümü müminlerin tam aksine bencil, çıkarcı, küçük hesaplar peşinde koşan, tek derdi çıkarını kollamak olan insanlardır. Fedakarlıktan, fedakarlığın getirdiği incelikten haberleri yoktur. Sevgileri çıkara dayalıdır. Bir insanı o insanda olan güzel özelliklerden dolayı değil, sadece çıkar için severler. Tabii kendilerini sevdiklerini söyleyen başka insanların da aynı şekilde sevdiğini bilmektedirler. Bu nedenle hiçbir zaman sadakat ve vefa ortamında yaşayamazlar. Hep ya benden daha zenginini, daha güzelini, daha yakışıklısını bulup da beni terk ederse endişesi içindedirler. Kıskançtırlar. Bu nedenle güzellikten ve iyilikten zevk almayı bilmezler.
Örneğin bir insanın güzelliğine bakıp ondan zevk alacak ve Allah ne güzel yaratmış demenin huzurunu yaşayacak yerde neden bu güzellik bende yok, onda var kuruntusuyla kendilerini yerler. Allah'ın nimetine şükretmeyi ve kendilerine verilenle yetinmeyi bilmezler. Bu nedenle hep daha fazlasını isterler. Bu istek hiçbir zaman tatmin edilemez ve sürekli bir rahatsızlık kaynağı olur. Aciz ve zayıf olduklarını kabul edip Allah'tan yardım dilemezler. Allah'a büyüklenerek, ondan yardım istemeyerek acizlik ve zayıflıklarının yok olacağını zannederler. Oysa böyle yapmakla acizlikleri ve zayıflıkları yok olacak değildir. Bu kez insanlardan medet umarlar. Ama karşılarındaki de kendileri gibi yalnızca çıkarlarını düşünen aciz biridir ve gerçek anlamda şefkat ve merhamet göstermekten yoksundur. Dolayısıyla beklentilerine ulaşamadıkları için sık sık bunalım geçirirler, karakter çöküntüleri yaşarlar. Affedici olmak ve anlayışlı olmaktan yoksundurlar. Bu nedenle aralarındaki en ufak bir anlaşmazlık çatışma ve kavgaya dönüşebilir. Her iki tarafta çoğu zaman alttan almayı kendi gururuna yediremez. Bu nedenle sık sık büyük kavgalar ederler. Allah'ın koruması ve kontrolü altındaki bir dünyada değil, tek kuralın galip gelmek olduğu vahşi bir ortamda yaşadıklarını düşünürler. Kendi sapkın düşüncelerine göre bu ormanda yaşayabilmek için sert, saldırgan ve egoist olmaları gerekmektedir. Böyle düşündükleri için de böyle karşılık görürler. Ya cahiliye deyimiyle küçük balık olup yutulurlar ya da büyük ve zalim balık olup diğerlerini yutarlar. Gerçek imanı yaşamayan, tarif edilen çarpık ahlak anlayışına göre hareket eden insanların bulunduğu hemen her toplumun kuralları az önce sayılan gibidir. Rabbimiz Kur'an'da bu toplumları kendisinin ve ahiretin farkında olmadıkları için cahiliye toplumları olarak tanıtmıştır. Rabbimizin Kur'an'da bildirdiği gibi bir türlü akıllanıp Allah'a teslim olmayan İsrailoğulları içinden bazı kimseler de Hazreti Musa aleyhisselam tarafından cahil olarak tanımlanmıştır. Konuyla ilgili ayetler şöyledir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İsrailoğullarını denizden geçirdik. Putları önünde bel büküp eğilmekte olan bir topluluğa rastladılar. Musa'ya dediler ki, ey Musa, onların ilahları var. Onlarınki gibi sen de bize bir ilah yap. O, siz gerçekten cahillik etmekte olan bir kavimsiniz, dedi. Onların içinde bulundukları şey, din mahvolucudur ve yapmakta oldukları şeyler, ibadetler de geçersizdir. O sizi alemlere üstün kılmışken ben size Allah'tan başka bir ilah mı arayacağım? Araf suresi yüz otuz sekiz yüz kırk. Ama biraz önce de belirttiğimiz gibi cahiliye tek bir bütün değildir. Böyle bir toplumun içinde hep aynı cahillik özelliğiyle damgalanmış olmasına karşın birbirinden farklı kesimler olabilir. Bu kesimler genelde cahiliyenin değer verdiği geçersiz kıstasları ki en başta ekonomik güç gelir, elde edip etmemiş olmalarına göre ayrılır.